Merhabalar, ilk videomuzda merkez bankalarının ekonomik rolünden bahsetmiştik. Şimdi de merkez bankalarının kullandıkları araçlar üzerinden bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi merkez bankaları doğrudan ekonomiye müdahale etmemiş gibi görünse de kredi koşulları ile kredi piyasasını, üretimi, istihdamı, para biriminin değerini, sonuç olarak toplam arz ve talebi belirleyecek politikalar yapar ve bu politikalarda ekonomik göstergeler üzerinde, özellikle makroekonomik göstergeler üzerinde oldukça etkilidir. Politikalar nasıl ayrılır? Genişlemeci ve destekleyici politikalar, büyümeyi teşvik eden, borçlanmayı cazip kılan kolay para politikası, geçtiğimiz on senede olduğu gibi ve kısa vadeli faiz oranlarının arttığı, ekonomik büyümeyi yavaşlatan, kredi koşullarını zorlaştıran sıkı para politikası. Bu dönemde içinde geçtiğimiz ve geçiş sürecinde olduğumuz sıkı para politikasında olduğu gibi iki önemli politikası vardır merkez bankalarının ve merkez bankalarının esas silahı, asıl silahı bankalar arası piyasada ve merkez bankalarından alınan borç oranını, borç aldıkları borçlanma faiz oranını değiştirmektir ve bu oranın değişimi ile beraber kolay ya da sıkı para politikaları tarafında bir tavır sergilerler. Şimdi Fed'in fonlama maliyetinin son geçmiş senelerdeki, özellikle iki bin on yedi senesinden bu yana seyrini grafikte görüyorsunuz. Son dönemde uzunca bir süre, özellikle iki bin yirmi, iki bin yirmi iki, İşte iki bin on dokuz, iki bin on sekiz dönemlerinde bir miktar yükseliş olsa sonra da fonlama maliyetinde ciddi bir geri çekilme olduğunu ve tekrar kolay para politikalarına geçildiğini, şimdilerde sıkı para politikalarının tekrar gündeme düştüğünü ve fonlama oranının, yani Merkez Bankası'nın asıl silahı olan oranın, hedeflenen fonlama oranının geçmiş toplantılarda yukarı çekilmeye başlandığını gördük. Bunun sebebi neydi? Enflasyondaki yükseliş ve enflasyondaki yükseliş beklentisinin korunuyor olması. Burada çekirdek kişisel tüketim harcamaları Fed'in özellikle baktığı önemli verilerden bir tanesi ve her ne kadar son dönemde bir miktar ılımlı bir şekilde aşağı yönlü bir geri çekilme olsa da çekirdek kişisel tüketim harcamalarında yukarı yönlü hareketin devam ettiğini biliyoruz. Bir sonraki veri otuz Haziran'da yayınlanacak. Merkez bankaları rezervleri, yani merkez bankalarının altın dışında tuttukları toplam rezervleri de e, bu grafikte görüyorsunuz. Burada da merkez bankaları rezervlerinde iki bin yirmi Haziran ayından itibaren bir yükseliş, ardından da iki bin yirmi iki Mart ayından, Şubat ayından itibaren bir geri çekilme toplam rezervleri gösteriyor. Bu toplam merkez bankalarının rezervlerini uluslararası piyasalardan alınan son verilere göre. Peki merkez bankaları hangi araçları kullanır? Faiz oranlarını kullanır. Yani Fed iskonto oranını kullanır, fonlama oranını kullanır. Bunu yaparken açık piyasa işlemlerinde merkez Görebiliriz. Geçtiğimiz yine on senede sıkça gördüğümüz gibi. Bunun dışında ikinci olarak rezerv requirements, yani bankaların Merkez Bankası'nda tuttukları rezervlerin oranlarını azaltıp yükselterek bir politika değişikliği yapabilir. Sıkı ve kolay para politikası anlamında piyasayı rahatlatıcı veya sıkıştırıcı politikalarda rezerv kullanım, rezerv oranları etkili olabilir. Bunun dışında müdahale ve rezerv yönetimi yapar. Müdahaleler nelerdir? Sözlü müdahale yapabilir merkez bankaları. Direkt müdahale yapabilir. Bu direkt müdahale bir ülke tarafından olabilir veya koordineli bir müdahale yapabilir. Birden fazla Merkez Bankası piyasalarda aşırıya kaçan hareketlerin önüne geçebilmek için müdahale yolunu seçerler ve beraber bir strateji belirleyerek koordine olarak müdahale de yapabilirler. Peki müdahaleler başarılı mıdır? <clears throat> Aslında ilk müdahale bin dokuz yüz seksen beş senesinde yapılmış. Sonraki müdahaleler işte bin dokuz yüz doksan beş senesinde yapılmış. Sonrasında Euro'nun dolar karşısında değer kazanımına ilişkin yine bir müdahale yapılmış. Ama bu müdahalelerin başarılı olduğu dönemlerde, özellikle bin dokuz yüz seksen beş senesindeki dönemlerde finansal piyasalarda bu kadar likidite olmadığını ve piyasanın bu kadar büyük olmadığını biliyoruz. Dolayısıyla doların aşırı değer kazanmasına karşılık olarak yapılan bu müdahale henüz harekete geçilmeden bile doların değer kaybı üzerinde etkili olmuş ve piyasaların biraz daha sığ olması, katılımcıların az olması bu müdahalenin etkili olmasına sebep olmuş. Sonra yine doların aşırı değer kaybına ilişkin bin dokuz yüz doksan beş yılında bir müdahale yapılmış. Burada piyasaların biraz daha likit olduğunu, bu piyasalara ilginin biraz daha arttığını ki rezerv para kullanım, küresel anlamda kullanılan bir para, dolaşımdaki para olan doların hareket etmesinin veya aşırıya kaçan hareketlerinin tersine çevrilmesinin zor olduğunu biliyoruz. Sonrasında yine Euro'nun dolar karşısında aşırı değerlenmesi durumunda iki bin sekiz yılında bir müdahale yapılmış. Ama e, bu müdahaleler artık son dönemlerde merkez bankalarının esas politikaları kadar etkili olmuyor. Çünkü piyasalar büyük, piyasa katılımcıları büyük, piyasalar sadece birkaç tane gösterge üzerinde değerlendirilmeye müsait değil. Artık teknoloji çağındayız. Karmaşıklık ekonomisi içerisinde bu gelişmeleri değerlendirmek ve sosyal ağlar üzerinden oluşan fiyat hareketleri, beklentileri de değerlendirmek gerekiyor ve bunların hepsine birden müdahale etmek ve yoluna koymak şu günlerde mümkün gibi görünmüyor. Yani gelişmiş ülkeler tarafında ve büyük piyasa değerleri tarafında yapılan müdahaleler artık günümüz koşullarında eskisi kadar başarılı olmuyor.
Daha çok işte gelişmiş gelişen ülkeler tarafında daha küçük piyasa koşulları içerisinde yapılan müdahaleler etkili olabilir ama bu müdahalelerde kısa vadede etkili olabilecek ya da etkisi gözlenen müdahaleler, orta ve uzun vadede para biriminin istikrarı ya da fiyat istikrarı ya da benzeri şeylerin makroekonomik göstergelerde iyileşmeyi sağlayacak, sağlıklı ekonomik koşulları sağlayacak ortamın yaratılması için esas olarak merkez bankalarının asıl silahlarını kullanması gerekiyor ki orta ve uzun vadede istikrarlı bir ekonomik görünüm sağlanabilsin. Bu çalışmaları bu şekilde derledik, topladık. Aslında çok detaylı bir konu. Belki de önümüzdeki günlerde biraz daha derinlemesine analiz etmeye çalışırız. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.